Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle polis arabası Lego yapacağız. Şimdi açıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle açalım. Ve şöyle bakalım kaç parçaymış. Arkadaşlar çek bırak araba ve 49 parçalı bir arabamız var. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada 4 tane seri var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arazi atı, otoyol aracı, zırhlı araç, şehir aracı.
Biz aldık.
Bizimki şehir aracı
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey göstereyim. Bu arabalar 4 tanesi topladıktan sonra böyle bir şey oluyor. Bir de kendisi böyle bir robot oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu yapılmış bir parça. Hemen buradan bir bakalım. A3. A3'e devam edeceğiz biz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Doruk sana gösterebilirsin istersen kullanmak. Arkadaşlar şimdi bu arabaya dönüşecek bu parça. Bu parça böyle bir arabaya dönüşecek şimdi. Yapıyorum. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar aracımızı yapalım. Bakalım kaç dakikada yapacağız. Hemen hızlıca yapıyorum. 49 parçalı bir aracımızı kaç dakikada yapacağız? Ay, bu buna girmiş. Evet arkadaşlar, şimdi şu parçayı yapacağız. Evet arkadaşlar. Bu alt kısmı, bu da üst kısmı. Arkadaşlar şu an dışarıda olduğumuz için çok ses var. Böyle mi ya?
Öyle.
Öyle değil bence.
Öyle.
Hayır öyle değil Doruk. Şu parçayı bir yerleştirelim bir arkadaşlar. Bu parça buraya gelecek. Evet öyleymiş arkadaşlar.
Yanlış bir düzeltme.
<laughs> Evet arkadaşlar. Eğer buradan ikinci aracı alabiliriz. Bulabilirsem ikinci aracı da alacağım arkadaşlar sizin için. Evet. Şimdi şu parçayı şuraya yerleştireceğiz. Ve şu parçamı, evet bu parçayı da buraya yerleştireceğiz. Biraz. Evet arkadaşlar bu parçayı yerleştirdikten sonra şöyle bir parça yapacağız. Hemen bakayım.
Şu kenarları şuraya koyacağız.
Hadi hadi hadi.
Dur, dur, dur. Şu kenarda dur, dur. Dur, dur.
3 devam.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir parçayı koyacağım. Böyle bir parçayı koyduktan sonra ay uçtu yine. Bakayım. Şöyle bir parça bulacağız. Öyle bir parça da nerede var?
Çubuk.
Şu parça galiba. Evet, bu parça.
Ay. Evet hemen yardımda.
Dur.
3.
Evet arkadaşlar, bunu taktıktan sonra ama nasıl takacağımı bulamadım bir türlü. Bu aşağı gelecek.
İstersen ben deneyeyim. 3.
Evet arkadaşlar, nasıl koyayım? Şu mu?
Mahallede
Devam. Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz bunu bulacağım.
Ettim.
Bir dakika bekleyip geliyorum. Durdum. Evet arkadaşlar, galiba buldum. Bundan bir bunu deneyeceğiz. Eğer olmadı başka bir şeyle deneyebiliriz. Hemen bir bakayım. Şunu göstermeyeyim. Arkadaşlar bakıyorum. Çok anlayamadım ama şunu deneyeceğim. Evet.
Odur.
Bu galiba.
Sadece rengi bozuk. Rengi farklı sadece. Renginden de sorun olmaz.
Bakayım bir başka yere yapıştıralım mı? Ha, böyle olacak. Bulamadım. Bunlar olacak artık arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunda hangi renk? Gri mi? Siyah mı? Gri.
Gri diyorlar ama siyah da olur.
Gri iki tane mi kullandık? Yok, bir tane.
Bir tane kullandık. Bir tane varmış.
Ha, gri kullanacağız o zaman. Evet. Şimdi şu iki parçayı şuraya yerleştireceğiz. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle büyük şunları yapıştıracağız şuraya. Koydum da. Heh, şunlar mı? Evet, bunlar. Büyük kareler koyacağım ama bir tane kare nerede? Dur dur.
2 3.
Heh, buradaymış arkadaşlar. Şimdi bunu koyacağım. Ve ondan sonra şunu koyacağız da. Ha, yanlış koymuşuz.
Kaydırmışsınız.
Hı. Yanlış koymuşuz ya.
2 3.
Evet arkadaşlar, yanlış yapmışım. Ben kaydırma yapmışım ya. O yeni anladım ya.
<laughs>
<laughs> Bazen oluyor böyle.
Komik bir hata.
Hem de çok komik. Bakayım, arkada bu vardı. Şimdi arkaya şu küçükleri koyacağız. Ama şu tarafa şöyle bakıyor.
Bunları da koymayı unutmuşum mesela. Evet arkadaşlar, demin bir ses geldi. Onu aldırış etmeyin. Evet, şimdi bunu koyduk. Bunları da koyduk. Bunları yaptık. Şimdi üstte hangi parça? Büyük parça. Koyduktan sonra şöyle kırmızı mavi ışıklarımızı koyacağız. Şunu taktık. Kırmızı bu tarafa, mavi de bu tarafa arkadaşlar. Mavi başka ne koyacağız? Arabamız bitmiş galiba. Arkadaşlar arabamız bitmiştir. Böyle bir araba oldu. Şöyle göstereyim.
Altında sanırım.
Şöyle göstereyim nasıl ilerliyor.
Evet, bitti.
Ay. Evet, kapattım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.